Eller yukarı, bu bir soygundur. Çabuk kasayı boşaltın. Çabuk.
Lan lan ne oluyor lan?
Sana söyledim, boşalt kasayı. Lan ne oluyor?
Lan lan.
Hayır, hayır.
Polis eller yukarı. Elleri kaldır. Etrafın sarıldı.
Hayır, teslim olmam.
Etrafın sarıldı. Elleri kaldır.
Teslim olmayacağım.
Elleri kaldır çabuk.
Teslim olmayacağım. Hayır, ateş etme.
Çabuk ellerini yukarı kaldır. Eller yukarı. Eller yukarı.
Aa! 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 Ana!
Arkadaşlar tamam hallettim.
Eller yukarı, bu bir soygundur. Çabuk kasayı boşaltın. Çabuk.
Lan lan ne oluyor lan?
Sana söyledim, boşalt kasayı. Lan ne oluyor?
Lan lan.
Hayır, hayır.
Polis eller yukarı. Elleri kaldır. Etrafın sarıldı.
Hayır, teslim olmam.
Etrafın sarıldı. Elleri kaldır.
Teslim olmayacağım.
Elleri kaldır çabuk.
Teslim olmayacağım.
Çabuk ellerini yukarı kaldır.
Hayır, ateş etme.
Eller yukarı. Eller yukarı.
Aa! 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 Ana!
Arkadaşlar tamam hallettim.